Evet, şimdi bir stüdyo konuğumuz var. Türkiye İMSAD Yönetim Kurulu Başkanı Dündar Yetişiner ve onunla e, sektörü konuşacağız. Sayın Yetişiner, hoş geldiniz yanımıza.
Teşekkür ederim Gamze Hanım. Hoş bulduk.
Şimdi dilerseniz bu seneyi yavaş yavaş yarılıyor gibiyiz. E, yarıladık hatta.
Tam yarıladık.
Tam ortasındayız. E, ve biraz geçen senede baktığımızda genel itibariyle büyümenin biraz yavaşlaması nedeniyle pek çok sektörde bu sene acaba nasıl olacak diye konuşuyorduk. Şimdi ilk yarıyı tamamladık. Bir soralım iki bin on üç e, nasıl e, gidiyor öncelikle?
Öncelikle e, bugün Ramazan'ın biri, mübarek Ramazan ayının bütün Müslümanlık alemine ve ülkemize hayırlar, barışlar getirmesini diliyorum. E, şimdi iki bin on iki inşaat sektörü biliyorsunuz lokomotif bir sektör, ekonominin en önemli sektörü. Dolayısıyla inşaatı oluşturan e, önemli bileşenlerden bir tanesi de malzeme.
Doğru.
iki bin on iki yılına bakarsak iki bin on üç yılını değerlendirmemiz daha doğru olacak. Aslında dediğimiz gibi tam yeni yıl, yarı yılı bitirdik.
Hı hı.
iki bin on iki yılının en büyük e, sektörü iki bin sekizde en büyük büyümeyi yakalamıştı inşaat sektörü. Biz onu geçtik. İnşaat sektörü doksan yedi milyar büyüdü. doksan yedi milyar dolar oldu. Ve bunun da yurt içi pazar büyüklüğü yetmiş bir milyar dolar oldu. Dolayısıyla e, bu yetmiş bir milyarın yüz, üç, üçte ikisi elli bir milyar Türkiye inşaat malzemecilerinin pazar büyüklüğüdür.
Hı hı.
Yani bir inşaat pazarı dediğiniz zaman Türkiye'de bunun üçte ikisini malzeme oluşturuyor. Şimdi bu dönem nasıl olacak? Tabii ki dolardaki e, şu son bir iki günü değerlendirmezsek, yani son iki günü göz ardı edersek,
Gerçi geçen hafta, önceki haftada da bir yükseliş eğilimi var kurda.
e, bir kere Merkez Bankası'nın şu andaki bugün yarın geçen haftaki yaklaşımlarını çok olumlu buluyorum.
Hı hı.
Yani bunlar e, önemli müdahaleler. Tabii ki kuru tutmaya çalışmak lazım. Bizim hep bir lafımız vardır. Ehem mi mühim mi? E, şimdi tabii sektörün canlı olması sekt- bizim için çok mühim.
Hı hı.
Ama ehem olan bir şey var. Önce ateşi söndürmek lazım. Ve doların ateşini söndürmek için Merkez Bankası alım yapıyordu. Bugün de istisnai gün ilan etti.
İlan et. Hı hı.
Ve onunla beraber de Türk lirasını bu sefer tutmaya başladı. Bütün bunlar elindeki son silah olan faiz kurunu en son raddeye kadar kullanmadan, faizi kullanmadan kuru tutmaya çalışıyor ki bu faiz yükselmesi. Çünkü faiz yükseldiği zaman bütün ekonomi bundan zarar görecek.
Evet.
Başta da e, konut piyasası. Sizin de e, özellikle yayınlarınızda dikkat ediyorum. Kentsel dönüşüme çok önem veriyorsunuz.
Doğru.
E, biz de bütün inşaat malzemecileri olarak, sanayiciler olarak ve inşaat sektörü olarak faizlerin durabilmesi çok önemli bu sınırlarda.
Hı hı. Zaten bir düşüş eğilimi vardı.
Evet.
Ee, bir ay öncesine kadar ciddi bir düşüş eğilimi vardı hatta, değil mi?
Yani F E D'le beraber o birazcık e, kırıldı.
Evet, kırıldı.
Tabii bu bir küresel ekonomi. Ama şu anda e, bizim davranışımız biraz daha soğukkanlı olduğu zaman bu küresel ekonomide bir soğuma olacak. Yani önümüzdeki bir iki hafta biraz daha sakin olursak bu soğumada doların önüne alırız.
Geçecek diyorsunuz. Peki e, bu durum sizin maliyetlerinizi arttırıyor mu?
Tabii ki e, maliyeti etkileyecek kadar daha büyük bir döviz artışı söz konusu değil.
Henüz yok. Hı hı.
Ama bizde maliyet artarsa bu konutta da maliyeti arttıracak ama en büyük maliyet artışı her zaman faizden gelir, paradan gelir.
Aynen öyle. Evet, faizler düşük olsun hep diyoruz.
Düşük olsun, en büyük arzumuz bu.
Şimdi o zaman siz biraz girdiniz bu kentsel dönüşüm olayına. Ee, nasıl gidiyor kentsel dönüşüm? Beklediğinizi bulabildiniz mi?
Şimdi buraya e, biz İMSAD olarak önce biz kentsel dönüşüme nasıl bir e, sivil toplum örgütü olarak nasıl bakıyoruz? Onun için önce bir Türkiye İMSAD nedir onu bir kısaca anlatmak istiyorum eğer uygun görürseniz.
Tabii buyurun.
Türkiye İMSAD yirmi dokuz yıl önce sektörün duayenleri tarafından kurulmuş. Bugün yirmi dokuz, e, yirmi sekiz alt derneği olan altında bir konfederatif yapıya benz, e, halinde olan, üstünde de sektörün en önde gelen yetmiş iki yetmiş üç büyük sanayici firmasından oluşan bir dernek. Hı hı. Biz <clears throat> özellikle e, çalışmalarımızda raporlamalarla hem e, kanun koyuculara karşı, kural koyuculara karşı bir yön vermeye gayret ediyoruz. Yaptığımız, çıkardığımız çalışmalarla, raporlarla. Bir yandan da sizler medya aracılığıyla da kamuoyunu bilgilendirmeye çalışıyoruz. Şimdi bugün günümüzdeki en önemli olay ne derseniz kentsel dönüşüm. Niye? Yapı stoğunu tam olarak bilmemekle beraber yaklaşık yirmi milyon küsur konut yapı stoğumuz var. E, altı buçuk milyon konutun kentsel dönüşümde yeniden yapılanması veya tadilatı veya tedavisi söz konusu. Şimdi böyle baktığınız zaman e, çok büyük bir pazar var.
Belirsizlikler de var o zaman.
Müthiş. Şimdi biz bununla ilgili bir e, rapor hazırladık.